Evet, sinir krizi geçirdi. Aracına ve malına el konulan vatandaşın sinir krizi geçirdiği anlar. Evet. Evet, görüyorsunuz. Rezilliğe bakın. Kazandı 3-5 kuruş.
Dostum bizi çekme sen.
Buna engel olamazsınız.
Beni çekiyorsun.
Bu izin almama gerek yok bunda.
Niye çekiyorsun?
Yazık günah vatandaşa. Ne diye adamın ekmeğiyle oynuyorsunuz? Yazık. Evet, görüyorsunuz. Engel olamaz.
Sosyal medyada paylaş.
Evet. Adam sinir krizi geçiyor.